Sevgili izleyiciler, programımızın bu bölümünde özellikle inşaat sektörü içerisinde yaptıkları yatırımlarla ismini duyurmuş bir firmanın içerisindeyiz. Avrupa Konutları TEM 2 projesinde satış ve pazarlama koordinatörü Sayın Varol Tezmen yanımda şimdi. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bölgeyi zaten çok iyi biliyor izleyicilerimizin birçoğu, özellikle yatırımcılarınızın birçoğu. Yepyeni bir proje var şu an burada, TEM 2 projesi. Çok kısa bir zaman oldu aslında lansmana çıkalı. Neler söyleyeceksiniz öncelikle projeniz için Varol Bey?
TEM 2 projesi de yine bundan önceki TEM projesiyle karşı karşıya, çok yakın birbirine, arada sadece bir cadde var. Burası da yine TOKİ'nin iştiraki emlak konutla yaptığımız bir proje. 414 konut, 3 blok ve 414 konuttan oluşuyor. Daha butik bir proje ama tabii gerek yatırımcılar için gerekse oturum amaçlı kullanmayı düşünenler için çok benzersiz bir lokasyonu var.
Evet. Biraz bölgeyi detaylı anlatabilir miyiz izleyicilerimize, bilmeyenler için?
Tabii burası Küçükköy Gazi Osman Paşa çıkışının hemen TEM'in çok yakında, yaklaşık bir 200 metre mesafede. Dolayısıyla gerek Maslak, Levent, Etiler, Taksim gibi alanlara 10-15 dakika mesafede. Aynı şekilde havalimanına, Atatürk Havalimanı'na 15-20 dakika mesafede. Yani İstanbul'un tam merkezi noktasında bir pergel koysak, şöyle bir pergelle bir 10 kilometre çizsek o pergelin ucunda oluyor.
Evet.
Dolayısıyla ulaşım açısından çok çok önemli bir şeyde, konumda.
Evet. Şimdi genelde yapılan projeler hep İstanbul'un dışında veya yeni gelişmekte olan bölgelerde ama bu proje İstanbul'un tam göbeğinde yer alıyor, değil mi?
Evet, tam göbeğinde yer alıyor. Yani zaten bundan önce yaptığımız projesinde benzersiz kılan ve çok yüksek prim getirmesinin nedeni lokasyonun çok önemli olmasıydı.
Evet.
Tabii ki diğer özelliklerini de, ayırt edici özelliklerini de unutmamak lazım ama tabii lokasyon çok çok önemli. Burası da çok önemli bir noktada. Bir de tabii ki bunun yanında şimdi burada kentsel dönüşümde önemli gelişmeler var Gazi Osman Paşa'da. Hemen yanı başında bir hastane var. Fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi var. Yeni Gazi Osman Paşa Hastanesi bugün açılıyor. Yine Taksim İlk Yardım Hastanesi de buraya taşındı. Dolayısıyla çok önemli bir şeyde, konumda. En önemli özelliklerinden bir tanesi de 3. Köprü ve 3. Havalimanı sapağına 5 dakika mesafede. Yani buradan kilometre olarak baktığımızda birkaç kilometre mesafede 3. Havalimanı'na ve 3. Köprü yoluna bağlanma imkanına sahip.
İzleyicilerimiz şimdi ekranlarının başında görüyorlar lokasyonu. Buraya nasıl bir proje inşa ediyorsunuz Varol Bey?
Buraya 3 bloktan oluşan 414 konutluk bir proje inşa ediyoruz. Burada da yine 1+1, 2+1, 3+1 ve 4+1 dairelerden oluşacak burası da. Tabii bundan önceki projeden biraz farklı yönleri var. Burası tünel kalıp sistemiyle değil, konvansiyonel sistem yapıldı. Kat yükseklikleri, net kat yükseklikleri 2.80 2.90 civarında. Yerden ısıtma yaptık. İşte salonlara klimayı koyduk. Ondan sonra içinde fırın, bulaşık makinesi, davlumbaz, ocak, mikrodalga fırın gibi.
A'dan Z'ye ankastre tüm ürünlerin bulunduğu.
Evet. Evet, buzdolabı, çamaşır haricinde diğer ankastre ürünleri yine mutfak dolaplarına ve banyo dolaplarını da veriyoruz.
Peki yatırımcılar genelde burayı yatırım amaçlı mı, oturum amaçlı mı satın alıyorlar Varol Bey?
Burada her iki amaçla da satın alıyorlar. Çünkü TEM projesinde oturan müşterilerimiz oranın gerek yatırım getirisini, yüksek prim getirisini düşünerekten ki ilk alınmasıyla yani 2007 senesinde satışa çıkmış, şu anda yaklaşık %200, %300 prim yapmış vaziyette. Onu bırakın 2009'da teslim ettiğimizden bu yana bile %50-60 prim yaptı. Dolayısıyla bu gerek yüksek getirisini gerekse lokasyonun önemini dikkate alaraktan yatırımcı için çok bulunmaz bir fırsat halen ve şu anda halen ilk fiyatlardan, daha lansman fiyatlarından satış yapıyoruz. Bir de oturumcu için de çok cazip çünkü iş yerleri Levent, Etiler, Maslak, Taksim, Mecidiyeköy gibi olanlar için de çok çok önemli. Dolayısıyla ulaşım açısından çok önemli bir şey var. Buradaki metrekareleri de biraz sonra bahsederiz. Biraz büyük yaptık. Yani oturum için tercih edecekler için de oldukça ferah ve büyük daireler yaptık.
Evet, daire sayıları söylediğiniz gibi 400'lerde ve evet 414 daire var.
Evet, 414.
Peki bu metrekareleri az önce değindiniz, hemen detaylandıralım isterseniz.
Tabii şimdi 1 artı 1'ler 73 metrekare büyüklüğünde, 2 artı 1'ler 123-124 metrekare büyüklüğünde, 3 artı 1'ler 149-150 metrekare, 4 artı 1'lerde 191 metrekare büyüklüğünde. Oldukça ferah, geniş, balkonları çok büyük. Yani oturmak amaçlı gerçekten geniş aileler için de oldukça ferah evler yaptık.
Peki sizden yatırım yapmak isteyen izleyicilerimiz için ödeme seçenekleriniz neler?
Ödeme seçenekleri yine her zamanki olduğu gibi %25'ini peşin ödüyor müşterilerimiz. Geri kalan için oldukça uygun ödeme koşulları var. 0,80 ile 0,85 arasında %75'ini banka kredisi kullanabiliyorlar. 3 tane banka var. Bunlardan kullanabiliyorlar.
Peki projeyi ne zaman teslim edeceksiniz?
Projedeki hedefimiz önümüzdeki sene sonu gibi teslim etmek. Yani 15, 12 ile 15 arasında projeyi yine erken teslim. Esasında Emlak konutu olan taahhüdümüz 2015'in Nisan ayı ama her zaman gibi yine bir 4-5 ay erken teslim edeceğiz projeyi.
Ekranlarının başına yeni gelmiş izleyicilerimiz için projeyi genel anlamda şöyle bir özetlemeniz gerekirse neler söyleyeceksiniz Varol Bey?
Şimdi burada 414 konutun dışında bir de hemen projenin altında 34 adet ticari ünite var, dükkan var. Dolayısıyla buradaki şey çok TEM bağlantı yolu üzerinde, Gazi Osman Paşa'dan TEM'e bağlantı yolu üzerinde çok yakın bir lokasyonda. Buradaki dükkanların da yiyecek içecek olsun, büyük mağazalar olsun, işte market gibi çok büyük alışveriş merkezine de uygun mağazalar bunlar. Dolayısıyla burada çok önemli bir hareket sağlayacak buraya. İçinde bir özelliği de kapalı, açık otopark yok. Tamamı kapalı otopark. Binaların altında 4 kat kapalı otopark var. Ticari bölümlerle, dükkanlarla konutların otoparkları birbirinden farklı. Yine bir açık yüzme havuzu var. Kışın kapanabilir bir yüzme havuzu. İçinde fitness center, sauna ve buhar odası var her zaman gibi. Yine çok amaçlı bir şeyimiz, spor sahası, çocuk oyun sahaları, yürüme yolları ve su havuzları var. Yine %85'i şeyin yeşil alanlara ve yürüme yollarına ayırdık. %15'i binaların oturma alanı, her zamanki gibi %85'ini de şeye ayırdık. Binalar 21 katlı. Özellikle her iki tarafta da geniş manzaraya sahipler. Bir tarafta Doğu cephesinde Maslak, orman, Belgrad ormanları, Maslak, Levent, Etiler gibi şehir manzarası var. Bir tarafta da bizim yaklaşık önü tamamen açık 300-400 metrede TEM'in diğer projesine bakıyor. Yani hem lokasyon olarak hem de manzara olarak oldukça önemli bir şeye sahip, konuma sahip.
İstanbullu yatırımcıların genelde en çok korktukları bir deprem gerçeği var biliyorsunuz. Siz burada ne gibi önlemler aldınız Varol Bey?
Şimdi zaten size söylediğim gibi burası TOKİ İştiraki Emlak Konut'a ait bir proje. Hasılat paylaşımı usulü verdiğimiz bir proje. Emlak Konut'un denetimine de sahip. Ayrıca bizim yapı denetim şirketinde ile de çalışıyoruz. Dolayısıyla deprem açısından hem zemin açısından da çok önemli, kaya zeminde, sert bir zeminde, zemin olarak da güzel. Bir de ayrıca konvansiyonel sistemle yapıldı. Dolayısıyla İstanbul'da yapılacak bir olası bir de İstanbul'da olabilecek olası bir depreme son derece dayanıklı binalar. Burada bu çevremizde zaten tamamen bir kentsel dönüşüm alanına sahip oluyor. Çevremizdeki binalar da hepsi kentsel dönüşüme dahil olacak ama bu gördüğünüz binalar İstanbul'daki en yüksek olabilecek bir olası depreme karşı son derece dayanıklı şekilde şey yapılıyor.
Evet. Daha önceki yapmış olduğunuz projede yaşamın başlaması tabii ki bu projeye yakınlığı amacından da çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum şu an.
Tabii tabii. Şimdi daha önceki projemizden daire almış ve buradaki yaşamın keyfini, rahatlığını sürmüş Ve yüksek kazanç sağlamış müşteriler bu projeye çok yoğun ilgi gösterdiler. Zaten 414 konutun yarısından fazlası hemen satıldı. Şu anda yaklaşık 150-200 tane bir dairemiz var satışta olan.
Evet.
Yani çok çok ilgi görüyor buradaki şeyler. Çünkü çevrede de çok yakın bir şey, çevrede de böyle bir şey yok, proje yok.
Peki. Bu lansmandaki fiyatlar ne kadar süreyle devam edecek?
Şimdi <laughs> orası şu anda belli değil ama yani bir süre daha en azından Kasım'ın 15'ine kadar devam edeceğini düşünüyoruz.
Şimdi ise lokasyonu sizlere daha iyi anlatabilmek için bahçedeyiz. Satış ofisinin bahçesindeyiz. Ben hemen sözü size bırakayım isterseniz Varol Bey.
Şimdi arkada bizim 2007'de inşaatına başlayıp 22 ay gibi rekor bir sürede bitirdiğimiz 3100 konutluk projesi var.
Evet.
Dolayısıyla arkada gördüğünüz gibi içeride 10.000 kişi yaşıyor ve gerek içindeki rahatlık, için sosyal tesisleri, içindeki dükkanları, kafeteryaları ile çok benzersiz bir proje. Ve şu anda da bir de üstelik aidat açısından da çok oldukça uygun bir aidatla da çok iyi bir hizmet alıyorlar.
Evet.
O yüzden de halen şu anda aradan teslimden 4 sene geçmesine rağmen son derece ilgi görüyor. İkinci elde satılık veya kiralık daire bulabilmek bile çok imkansız.
Evet.
Bu da buranın lokasyonu ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Evet.
Zaten projemizde gördüğünüz gibi hemen şeyin karşısında arada, evet arada bir Tem'i görüyorsunuz.
Hı hı. Karşılıklı diğer projeyle. Hı hı. Hı hı.
Tem'le hemen bizim projeyle karşı karşıya.
Evet.
Yakınlık açısından da çok şey. O yüzden de Tem'in gördüğü ilginin de bu projede gördüğünü söyleyebilirim. Zaten çok yakın bir zaman içerisinde satışlarda çok hızlı bir talep oldu.
Hı hı. Evet.
Yarısından fazlasını biz şu anda sattık.
Hı hı.
Geri kalan bölüm içinde gerçekten çok önemli bir müşterilerimiz için önemli bir seçenek oluşturuyor.
Evet. Az önce söylediğiniz şey aslında çok önemli. Genelde projeler yapılıyor, teslim ediliyor ama yaşam çok geç başlıyor. Bunları siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yatırımcılarınızdan duymuşsunuzdur birçoğundan diğer projeler için.
Evet.
Burada dediğiniz gibi yaşamın başlamış olması aslında yeni proje için çok büyük bir avantaj.
Tabii zaten biz projelerimizi bu kadar kısa sürede teslim ederken her şeyle, yani peyzajı, yüzme havuzları, sosyal tesisleri, içinde varsa ticari bölümlerinle birlikte, otoparklarıyla birlikte hazır bir şekilde teslim ediyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde 3000 konutluk çok büyük bir proje olmasına rağmen kısa süre içerisinde önemli bir doluluğa erişti.
Hı hı.
Yaşam son hızıyla başladı. Aynı şekilde bu projeyi de 12 ay ile 15 arasında, yani önümüzdeki sene sonunda teslim ettiğimizde de yine sosyal tesisleri, havuzları, Ve oyun alanları, otoparkları ile beraber hazır hale getireceğiz.
Hı hı.
Çok kısa süre içerisinde burada da yaşam başlayacak. Dediğiniz gibi projenin tesliminden sonra o projenin yaşaması, insanların hemen oturuma geçmesi veya kiralayacaksa dairelerini kiralaması çok önemli.
Evet.
Bizim projelerimizde bu çok hızlı bir şekilde oluyor.
Evet.
Zaten yüksek değer kazanmasının, yüksek prim yapmasının bir nedeni de o zaten.
Hı hı. Peki kalan dairelerimizin genelde 1+1 mi, 2+1 mi, 3+1 mi, 4+1 mi daireler var?
Şimdi kalan dairelerimizi hemen söyleyeyim. 1+1'lerimiz maalesef tükendi, bitti.
Hı hı.
Şu anda 2+1'lerimiz, 3+1'lerimiz ve 4+1'lerimiz var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi metrekareleri de size biraz önce söyledim. Oldukça ferah, oturmaya çok uygun, çok geniş daireler yaptık.
Hı hı.
Özellikle balkonları çok büyük, salonları ve yatak odaları da çok büyük. İçinde kullandığımız malzemeler şu anda bizim daha önce yaptığımız projelerden çok daha farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla burası eski projemizden de o günün koşullarına tabii yapılmıştı.
Hı hı.
Bir çıta iki çıta daha lüks bir proje olacak.
Evet. Peki.
Ve butik, en önemli özelliği de butik proje olması.
Hı hı.
Daha az yoğunluklu. 414 daire dediğinizde yaklaşık 1000 kişi, 1200 kişi içinde yaşayacak. Dolayısıyla daha butik, daha rahat bir proje olacak.
Hı hı. Diğer projelerinizde genelde binler, 2000'ler, 3000'ler konut varken rakam olarak, adet olarak burada 414 konut yaptınız, butik bir proje yaptınız.
Hı. Evet.
Neden burası butik bir proje?
Neden? Çünkü arsa bu kadardı. Emlak konuttan aldığımız ihalenin karşılığında şey yaptık.
Hı hı.
17 dönümlük bir arsa üzerinde. Dolayısıyla burada yapabileceğimiz emsale göre de imar yasasına göre de yapabileceğimiz şey burası.
Hı hı.
Şu anda içinde bulunduğumuz satış ofisinin olduğu bölüm de bu ihalenin bir parçası ama burası ticari şeyi olan, imar olan bir yer. Burada da büyük bir ihtimalle bir otel ve yine ticaret alanı olacak. Bu iki ayrı ada şeklinde aldık.
Hı hı.
İki ayrı parsel şeklinde aldık.
Evet.
O parselde sadece konut yapacağız ve altında dükkanlar. Bu parselde de bir otel inşaatımız olacak ileride.
Evet, projeniz çok çok yeni bir proje, buraya inşa ettiğiniz proje. Yakın gelecekte yepyeni bir projenin müjdesi var mıdır peki Varol Bey?
Yakın gelecekte iki projesi daha olacak. Yine biraz ileride Ok Meydanı Göktürk Kemerburgaz kavşağında orman manzaralı çok güzel bir projemiz olacak.
Hı hı.
Arıcılar projesi olacak. Bir de Topkapı'da E5'in hemen üzerinde olacak.
Hı hı.
Bunlar da herhalde önümüzdeki senenin ilk çeyreğinde veya ikinci çeyreğinde şeye çıkacak, görücüye çıkacak.
Hı hı. Evet, biz de buradan akıllı yatırımlar izleyicilerimize sizin vesilenizle müjdeyi vermiş olalım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Rica ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor.